Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Star TV'de yayınlanacak olan Seni Çok Bekledim dizi setinden yepyeni görüntüler geldi. Yayımlanan ilk fragmanı ile dikkatleri üzerine çeken Seni Çok Bekledim dizisinin başrollerinde Özcan Deniz ve İrem Helvacıoğlu yer alıyor. ATV ekranında yayınlanan Sen Anlat Karadeniz dizisinde Nefes karakterine hayat veren ve diziyle geniş bir hayran kitlesine ulaşan İrem Helvacıoğlu bu sefer yepyeni bir dizi projesiyle karşımıza çıkıyor. Bu kez başrollerde oyuncuya usta oyuncu, yönetmen ve şarkıcı Özcan Deniz eşlik ediyor.